Selamünaleyküm, günaydın. Koyunu kapattık artık. Ben de tohumlara lafını verdim. Suluyorum şimdi. Suların içtiler, içeri giriyorlar. Alışana kadar içeride veriyorum. Ondan sonra dışarı herhalde veririm hava güzel olursa yani. Gündüz yani sabahları ot veriyorum. Dağ otu veriyorum, güzel çiçekli otlardan. Akşamları da arpayla yulafı kırdırmışım, samanla onu bir beraber katıp veriyorum. Dışarıda var mı bakayım, varmış. <laughs> Pompullu var bir tane, bak kafasına bak şunu. <laughs> Gıdılar geliyor, gıdılar. Öğlen yem için samanla kırmayı dağıttım doğulların kürünlere. Şöyle. Bu ot sabahtan kalan. Üç tane kürüm var. Biraz zor yiyorlar ama iki tane, üç tane de şöyle küçüklerden var, onları koydum. Altı tane. Hepsi kapıyı açmamı bekliyor. Aç.
İzdiham ya. <laughs> Nasıl giriştiler var ya. Kameranın ışığı yandığı için biraz korkuyorlar ama. Sabahlar ot veriyorum ama bu samanla kırmayı daha çok seviyorlar herhalde. Daha iştahlıyorlar yani. Saman burunlarına kaçıyorlar. Koyunu kapattık ama hava yaz oldu yani. <laughs> Bu aralar gayet güzel. Sıcaklık falan iyi. Nasıl diyorlar şuraya bak. <laughs> Kürünün suyunu doldurdum. Tavukları dışarı koyacağım şimdi, suyunu içsin.
Bayağı susamışlar. Şimdi kapıyı kapatacağım ben. Ot vereceğim biraz. Zamandan sonra ot vereyim biraz yesinler. Salacağım yani içeri. Gel. Dur. Dur oğlum dur. Şu otu dağıtayım ben de. Onlar suyunu içene kadar. İçeride de kalmış dört beş tane. Neyse kamerayı kapatayım, tekerde zor olacak. Şu su- suyun güzelliğine bakın ya. Şehirde yaşayanlar şimdi diyordur orada olsak da içsek. Gerçekten içilmesi gereken bir su ama biz her gün gördüğümüz için, her gün burada olduğumuz için pek önemsemiyoruz ama kıymeti gerçekten bilinmesi gereken bir nimet. Ya da bu küresel ısınmada yani kıymetini bilmemiz lazım. Köyümüzün güzelliği. Normalde daha geniş de şu beyaz olun pus tutan yerlerin altından su geçiyor. Donduğu için ortadan sadece yarmış bir yeri. Böyle akıp gidiyor da normalde daha geniş. Güneş kamerada tam belli olmuyor ama batmak üzere. Bugün o da ben de mesaimizi doldurduk. Yarın Allah kerim. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.